Öncelikle gerçekten bir önceki dönemin e, Amedspor yönetimine çok teşekkür ediyoruz. Gerek sportif başarı anlamında ilk çıktığımız e, yıldaki gerek sportif başarı anlamında gerekse de gelecek yönetime devrettikleri mali tablo anlamındaki başarılarından dolayı teşekkür ediyorum. Hep ifade ediyoruz. Evet, Amedspor takımı farklı olduğu kadar yönetim şekli de farklı olan Türkiye'nin ender kulübüdür. Dönüp baktığınız zaman yapısına gerek yönetim kurulu, gerek Yüksek İstişare Kurulu birlikte çalışan, geniş bir kadroyla birlikte çalışan, denge ve denetleme sistemini bünyesinde barındıran ve hem gerek yönetim anlamında gerekse de mali yönetim anlamında gerçekten çok doğru bir şekilde giden bir yönetim şekli var. Türkiye'de şu an en önemli sorunlardan bir tanesi tam da kulüp yönetimi şekilleri arkadaşlar. Böyle yüz yıllık, elli yıllık, altmış yıllık takımlara dönüp baktığınız zaman ya dernek statüsünde oldukları için finansal büyük sorun yaşayıp birçok alt lige düşüp düzelemeyen noktada, ki kentimizde de böyle takımımız var maalesef, veya şirketleşme boyutunda da bir şahıs takımı olarak tamamen bir şahsın şirketinin denetiminde yürüyen bir takım durumuna geçmiş durumdalar. Takımların büyük bir kısmı böyle, belli büyük takımlar dışında. Bunların içinde biz Amedspor olarak, dernek takımı olarak, dernek yapısını koruyacak altyapılar oluşturarak aldığımız bu mesafe bence süreç içerisindeki bu kongre öncesi de e, gerek başkanımız gerekse de Yüksek İstişare Kurulu üyeleri ve yönetim kurulu üyeleri ortak çalışmalar yaparak bazı tüzük düzenlemeleri yaptılar ki e, divan başkanımız belki süreç içerisinde hem tüzükteki düzenlemeler hem de çalıştay sonucunun yansımalarını sizlerle paylaşacaktır. Bir model oluşturmayla ilgili yoğun çaba sarf ediyoruz. Evet, hem dernek olacağız hem de finansal yönetimi en iyi şekilde yapacak bir E, kulüp pozisyonu alacağız. Yani dernek özelliğimizi kaybetmeden bunu yapacağız. Dünyada bunun gelişmiş ülkelerde örnekleri var. Bununla ilgili de biz çalışmalar yapıyoruz. Bu çok çok önemli. Evet, dönemsel başarılar bazen bizi mutlu etmeyebilir. Ama böyle kısa süreli dönemsel başarılara hedefini koyan takımlar bazen onu sağlayıp uzun süreli krizler yaşamak zorunda kalıyorlar. Dönemsel başarıyı da gündemimize alacağız. Ama sürdürülebilir kalıcı başarı elde etmek için de yapımızı, özellikle yapımızı, bünyemizi güçlendireceğiz. Ki bu listeler açıklandığında da göreceksiniz. Önemli bir aşamaya geldi kentimiz. Hepiniz bugün Amedspor bu noktadaysa, yani ayakta kalabiliyorsa bunun tek sebebi, en büyük gücü sizlersiniz. Buradaki taraftar, sivil toplum, sahip çıkanlar. Son bir yıldır kentimizde seçilmiş başkanlarımız var, eş başkanlarımız var. İyi bir ivme yakaladık. Doğrusu bu hafta içindeki böyle açıklamalara bakarsanız bir hafta önce Sayın Valimiz Amedspor birinci lige çıkmalı dedi. Birinci ligde oynamalı dedi ve sahanın yapımı ile ilgili de takip ettiğini ifade etti. Aynı hafta Amedspor çok detaylı ve hakikaten yüz elli kişiden fazla insanın katıldığı bir çalıştay, çalıştay düzenledi. düzenledi. Bugün genel kurul yapılıyor. Taraftarımız, sivil toplumumuz, iş insanlarımız sahip çıkıyor. Yerel yöneticilerimiz, milletvekilimiz de burada sahip çıkıyor. İyi bir ivme yakaladık. Yani biz hangi aşamalardan buraya geldik? Eski yöneticiler de burada çok iyi hatırlıyorlar. Valilere randevu vermedi, vermedi. Yerel yönetimlerin tamamen takımın başarısız olması için çalıştığı, daha doğrusu kayyumların çalıştığı dönemlerden bugün merkezi hükümet, yere, yerel yönetim ve halen kaybetmeyen, özelliğini kaybetmeyen takımın yanında duran sivil toplum, taraftarlar var. Yani bir söz var ya, artık helva yapmanın zamanı geldi ama biz helvayı da her zaman yiyeceğimiz şekilde yapacağız. Sadece bir defa yapmayacağız. Öyle bir çalışma yapmalıyız ki Amedspor dünyada örneği olan, evet kimlik takımı örneği olan kulüplerle aynı seviyede olmalı. Yani düşme, bir alt lige düşme değil, bulunduğu ligde, en üst ligde durup dönem dönemde şampiyonluğa oynayacak bir takıma dönüşebilir. Bu güç şu an Diyarbakır'da var. İnşallah bunu hep beraber başaracağız diyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.